Yemek yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şimdi gösteriyoruz. Hepinize merhaba ve günaydın. Saçımı başımı hiçbir şeyimi yapmadım. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltı yemeğe gideceğiz. O zaman ben giyindikten sonra koridorda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Yemek yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltıya geldik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Kids Club'a gideceğiz. Kids Club'ın önünde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkamdan da görmüş olduğunuz Turkish Kids Club'a geldik. Ve sizlere içeri göstereceğim. Hadi bakalım gidelim. Şimdi arkadaşlar resepsiyona geldik.
İşin odası, bazen de sinema yapıyorlar burada. Şimdi havuza geldik ve kaydıraklardan kayacağım. Çok heyecanlıyım. Ve şurada yılan var. Ayrıca şöyle kayan da var. Çok heyecanlıyım. Acaba onlardan kayacak mıyım? Arkadaşlar şimdi kaydıraklardan kayacağım.
3, 2, 1.
Sürprizi görmeniz lazım. Hemen göstereceğim. Şuna bakın. <laughs> Fil yapmışlar. Ardından böyle yatakları cool yapmışlar. Çok balon var. Ay çok sevdim. Evet arkadaşlar, şu anda İtalyan restoranına geldik. Burada İtalyan yemekleri var. Gerçekten tadına bak ne bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi dönme dolaba bineceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Dönme dolapta görüşmek üzere. Arkadaşlar buradaki Luna Park biraz büyük olmayabilir ama çok eğlenceli. O kesin. Hadi şimdi hangisine bineceğiz acaba? Atlı karıncaya binelim.
Arkadaşlar şimdi denize gidiyoruz. Denizde görüşmek üzere. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun hepinize.
Evet, hadi bakalım. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun Türkiye!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bu benim zaten kendimi çektiğim ilk videomdu. Burada abone olmayı, like atmayı ve daha çok böyle videolardan haberdar olmak için yorumlara da yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir başka videoda.